Selamlar. Bugün sizlere Minecraft 1.20'de nasıl creeper farmı yani barut farmı yapılır onu göstereceğim. Çok uzatmadan videoya girelim. Dediğim gibi sürümümüz 1.20. Öncelikle gerekli olan blokları gösteriyorum. Şu şekilde bu itemlar olmadan yapamazsınız. Ve ayrıca iki kediniz de olması gerekiyor. Bunları evcilleştirirsiniz artık. Şimdi başlıyorum. 13 blok çekiyoruz. Herhangi bir blok çekin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13. Şöyle bir hat çektik yine. Sonra 5 blok, toplam 5 blok olacak. Yani 4 tane blok koyuyoruz. 1, 2, 3, 4. Yani toplam 5 blok. Aynı şekilde diğer tarafa da yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Sonra iki yana kayıyoruz. Şöyle iki içe kayıyoruz. 2 tane de böyle çekiyoruz. Artık nasıl bir ima kullanmam gerekiyorsa. Aynı şeyi burada da yapıyorum. 2 çapraz, 2 düz. Sonra geliyoruz. Yine aynı şekilde şöyle 2 çapraz, 5 tane daha koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Karşı tarafa da aynısını yapıyorum. 2 çapraz. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan da bunları birleştiriyoruz. Burada yine 13 blok oluyor toplam. Hemen birleştirdik. Sonracığıma geliyoruz. Bu yaptığımız her şeyi bir blok daha yükseltiyoruz. Yaptıktan sonra geliyoruz ve tam şu kısma uzatıyoruz. Bu kısımları uzatıyoruz. Şöyle 4 tane daha blok koyuyorum. Aynı şekilde buraya da. Bakın bu şekilde. Şöyle oldu. Şurası böyle 3 tane blok. 2'ye 3'lük bir alan oluştu. Sonra burayı bir tane kazıyoruz. Ve elimizdeki artık veya daha doğrusu elinizdeki tuzak kapılarını şu şekilde yerleştiriyoruz. Bakın şöyle. Şu şekil olacak. Bunları açabiliriz. Açayım. Şimdi halı koyacağız. Halı koymamızın sebebi creeper'ların daha güzel bir şekilde doğması, daha seri bir şekilde doğması. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane şu köşeye, bir tane şu köşeye, tamam mı? Şöyle. Ve şu ortaya da koyuyoruz. Şöyle bir üçlü yaptık. Sonra bu üçlünün tam yine arka hizasından aynı paralel bir şekilde iki blok bırakarak koyuyoruz. Bu şekilde. Ve şuraya koyuyoruz. Yani şöyle göstereyim. Böyle daha iyi anlarsınız. Aynı işlemi diğer tarafa da uyguluyoruz. Hemen en köşe, sağ köşe, orta, iki blok boşluk, orta, sağ köşe. Pardon, sağ köşe değil aslında ama neyse. Ve en sona bir tane daha koyuyoruz. Şu şekil bir şey ortaya çıkıyor. Güzel. Şimdi kedileri koyacağız. Kedileri tam şu sonda koyduğumuz halıların üstüne koyacağız.
Kedileri yerleştirdikten sonra ilk başta kazmış olduğumuz bu çukura gelip daha da derinleştiriyoruz. 1, 2 ve 3. 3 blok derinleştiriyoruz.
Aynı şekilde buralarda.
Daha sonra bir yol seçiyoruz. Ben bu tarafa gitmeyi tercih ediyorum. O yüzden su koyacağız. Yani durun şöyle anlatayım. Olay şu. Creeper'lar bu kedilerden korkacak. Buraya düşecek. Buraya düşünce biz de bunları su sayesinde iteceğiz. Ben buraya götürmek istediğim için suyu bu tarafa koymalıyım ki suyun akış yönü onları bu tarafa itsin. O yüzden suyu böyle koyuyorum. Neyse. Sonra buraya arkadaşlar şöyle 4'e 4'lük kırın. Boşuna fazla kırmayın. Zaten Creeper'ın boyu 1.5 blok. Onunla ilgili az önce biraz sonra bir şey konuşacağız. Şimdi buraya kadar getirdikten sonra şuradan bir tane daha kırıyoruz. Bakın tam şu suyun hizasından, bir önünden değil. Tam suyun son bittiği noktadan kırıyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle kıralım, gidelim. Ben burayı önceden kazmıştım. Siz normalde, size kapalı tabii ki. Ve suyun son bittiği noktada bırakıyoruz. Öncelikle sandığı koyacağınız bölgeyi biraz açın. Ben buraya şimdi sandığı şuraya koyacağım. Sandığımı ben koyuyorum. Artık siz nereye koymak istiyorsanız oraya koyun. Sonra hunilerimizi bağlıyoruz sandığa. Hunilerin üstüne de kamp ateşlerini koyuyoruz. Ve bitti. Bu kadar. Cam koyalım. Bunu almayı unutmuşum. Siz istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Cam koymanıza gerek yok ama ben gözükmesi için cam koyacağım. Sonuçta creeper'lar bizi görmesin, saldırabilirler, patlayabilirler. Creeper'lar burada gelip ateşin üstünde ölecekler ve içinden barutlar düşecek. Huniler barutları çekip sandığa gönderecek. Şimdi buradan çıkalım. Bakın ben buraya böyle kazdım. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hemen yapalım. Bir giriş yapabiliriz. Şunu şöyle kapattığımız zaman buraya da bir merdiven atarsınız, olur biter. Baca yaparsınız filan. Bilmiyorum, size kalmış. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tuzak kapılarıyla buranın üstünü kapatacağız. Şu şekil tuzak kapılarını koyacağız. Ve bitti. Yapması zor ama yapmak gerekiyor. Şimdi bunların üstüne de basamak koyacağız. Aynen bu şekilde.
Basamakları da koyduktan sonra yapmamız gereken sadece bir işlem kaldı. O da en az 128 blok yukarıya doğru çıkmak. Bunun nedeni AFK bekleme noktası yapacağız ki creeper'lar doğsun ve barut kazanabilelim. Bunun için size bir önerim var. İskele kullanabilirsiniz veya eski sürümlerde oynuyorsanız blok koyup onun üzerine de merdiven koyabilirsiniz. Hemen şöyle bir yukarı çıkalım. Bir göstereyim son olarak. Tabi 128 blok çıktıktan sonra şöyle güzel bir base yapabilirsiniz. Ben biraz dandik bir şey yaptım. Sonra burada bekliyorsunuz. İşte atıyorum 1 saat, 2 saat ve siz burada beklerken aşağıda sandıkta barutlarınız dolmuş oluyor. Evet, Creeper Farm'ı böyleydi. Umarım beğenmişsiniz. Daha fazla bu tarz farm videoları için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.